Dostlar merhaba. Telefon gelince video yarım kaldı. Biz de birleştirmeyi bilmiyoruz. Demin dediğim gibi yarın meşeyi yaymayı düşünüyoruz. Buranın bir kısmı yulaf. Koyun ilk bir çökünce deneye biraz doyuyor. Doyduktan sonra bir kıra vurman gerekiyor. Biraz değişik ot yemesi gerekiyor. İşkembeyi değiştirmek açısından. O sebepten dolayı bazen de kendiliğinden bunun içinde yeşil ot bulursa onları seçiyor. Öyle gidiyor yani. Bugünlerde erkek kuzularımızı seçeceğiz. Ee, seçtikten sonra bir iç dış parazitini yapacağız. Ondan sonra hem erkek dişi kaçartını bileceğiz. Duruma göre satılabilir de kalabilir. Piyasa geçen sene, bu seneki gibi olursa muhtemelen satarız. Keçilerimizi de satacağız. Yoğunluğu koyuna vereceğiz. Koyuna verince daha iyi oluyor. Yani keçinin piyasası biraz yok bu bölgede. Pazarı yok yani. Aslında Maraş'ta popüler olması gereken şey, katı da doğru düz çeviremiyoruz. Hep boşa gidiyor. E geçen seneden bu zamana kadar kalan çebiç para etmiyorsa o zaman keçiyi tutmanın da manası kalmıyor. Toplu yine kilosunu aldı mı bir şekilde bölgede ufak ufak eritebiliyorsun. O zaman da yer değişikliği olur. Yani hem hayvanlarımızı kışın yaş grubuna göre, cinsiyetine göre ayrı ayrı koyarız. Keçi yer kaplıyor biraz. Bir de keçi kışın da yaylım istiyor. Hep ekip işi yani. Şimdi ekip olacak, pazar olacak, hayvanını satacaksın ki bu işi zevkle yapacaksın. Her zaman söylüyoruz yani ülkede üretici bitirilmeye çalışılıyor. Yani sen hayvan üretiyorsun, elindeki hayvan duruyor ama maşallah hızlı trenle geliyor gibi yurt dışından sürekli hayvan akışı var.
Mecbur üretici soğuyor yani, ne yapabilirsin ki? Yakında koyunlara da koçları bırakacağız. Erkek kuzuyu seçelim. Madem kuzudan koçunu alıyor. Belki kışın erken doğarsa kuzu biraz büyür. İnsan Haziran ayında falan satar kuzuyu. Paşa hep koyunun yakın markajında duruyor. Gece de çoban diyor. Diğer köpekler kurdu sürünce paşa koyunun yanında. Ben diyorum acaba korkuyor mu? Bu cüssedeki bir köpeğin korkacağını da sanmıyorum ama ancak şöyle olabilir. Hayvan kurt tarafından ciddi bir darbe alırsa daha önceden o bir çekimserlik yaratır. Çünkü bir dönem çelik dişimiz bir kurtla kapışmıştı. O zaman ben koyunu yayıyordum gece. İlk gece dışarıya gittiğimde kurt hemen yoklama çekti akşam. Bir kapışma sesi geldi. Ben gittim, sonra da koyunu çok da serbest bırakamadım. Koyun yeni çıkmış, yörüngeyi bilmiyor. Bir o tarafa bir o tarafa. Ee, hayvan geldi, baktım böyle bir sesler çıkartıyor. O dudağının yumuşak bölümünü böyle adeta bıçakla yarmış gibi yarmıştı. Ondan sonra çok fazla yanaşmadı. Enikti zaten o zaman. Bölgedeki kurtlar da iri. Yani bu köpek kadar var, bundan büyükleri var. Çünkü e, devletin bıraktığı kurtlar çok da süratli kaçıyorlar. Şunun haline bak ya. Annesi nereye gidiyor adım adım arkasında. Öbürleri biraz gene hafiften böyle beş on metre kalıyorlar, bu yapışık ikiz gibi.
Georgia. <laughs> Yavruyu yordum bak, hemen kendini yere atıyor. Ne oldu, yoruldun mu bebiş? Tombalak gel. Yahu iyi haslar da bunlar böyle adamdan çok kaçınca kötü oluyorlar ya. Burası bir aile. Anne, baba ve yavruları. Tabii köpek iki köpek de çiftleşti. Şurada Karabaş'ın ailesi. Bizim köpekler iki aileden oluşuyor. Çelik galiba daha gelmedi, aşağı doğru iniyordu. Çelik, Karabaş ve Bulut da bir aileden. Tabii köpekleri biraz tek aileye çevireceğiz çünkü biraz anlaşmazlık oluyor. O onun eniğini boğuyor, o onun, onun eniğini boğuyor. Pek iyi olmuyor. Bak mesela Georgia geldi. Bulut hemen tedirgin oldu. Belki de gücü yeter ona ama işte o geldiğinde Georgia biraz yavruydu. Demek ki boğmuş. O yüzden biraz korkuyor. Karabaş. Karabaş bizim yıllanmış şarabımız. sekize doğru gidiyor. Nelerle karşılaşmadık. Allah'tan bölgemiz sakin. Fazla araba akışı yok. Arabalardan korkuyoruz. Köpekler çarpar diye, yavrular özellikle. Böyle bir sıkıntı. Karo, köpeklerde bir şey var. Birini sevdin mi öteki de geliyor. Diyor beni de sev. Karabaş masaja alışmış. Tüy dökümünde hep böyle sırtını kaşıyoruz. O yüzden bayağı bir ah, yine geliyor. Ne var? Bulut aynı babasının fiziği. İnce ve suratlı. Köpeklerde kan, kan değişikliği oldu mu çok güzel oluyor. Gel kızım gel. Fazla fırsatımız olmuyor köpekleri alıştırmaya. Normalde eskiden ben yürüdüğüm zaman köpekler hemen yürürdü. Yani diyelim ki kışın yolda volta atıyorum. Şimdi fazla ilgilenemiyoruz, hayvanlar bilmiyorlar. Normalinde gündüz çıktığında böyle dağa kadar gittin mi seninle gelecek. Dur oğlum dur. O da senin kızın.
Bunlar da bir hatıra dostlar işte. Yarın bir gün anılarda kalır. Tarlada armut yok. Keçinin gözü çalıda çırpıda. Yarın o tarafa gidelim, bir meşeyi yedirelim de birazcık kendilerine gelsin. Dostlar, keçiye meşe yedirdiğiniz zaman sütü bayağı bir katı oluyor. Sanki böyle yoğurt gibi. Ha, çelik de geldi. Oraya şimdi yatar o. Şimdi kurt da bizi gözetliyordur. Kaç tane çoban var, kaç tane köpek var. Çoban ne yapıyor, köpekler ne yapıyor? Onun analizini yaptıktan sonra eğer fırsatı olursa devreye giriyor. Allah göstermesin yani. Bir tane yemeğiyle kalsa. Ben de tokluyu yayıyordum. Bir türlü koyun yanına gelemiyordum. Bugün de artık dedim hem nefsimi körelteyim hem de bir değişiklik olsun. Bir de hastaları falan görelim varsa. Evet dostlar, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Beğeni ve yorumları unutmayalım. Hepinize iyi seyirler diliyorum.